Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda size hem biyoloji nasıl çalışılır hem de kamp tanıtımımızla alakalı bazı bilgiler vereceğim. Şimdi öncelikle birçoğunuz hocam biyoloji çok zor, ya bu nasıl sayısal ders, İşte e, biz yapamıyoruz, bir şekilde hep sürekli unutuyoruz tarzında söylemlerle karşılaşıyorum sürekli olarak. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani biyoloji benim nazarımda bir kere sürekli tekrar edilmediğinde çok net bir şekilde unutulan bir ders. Yani ben bile arkadaşlar yani yıl boyunca dersi anlatıyorum anlatıyorum. Yazın bir tatil, e, Allah'tan şimdi videolar var arkadaşlar. Yazın bir tatil, sonra yazın başına tekrar geldiğinde, yani sınıfa geldiğinde şöyle bir afallıyorsun. Yani acaba doğru mu anlattım ya da şurada şu örnek var mıydı yok mu diye ister istemez afallanılan yerler olabiliyor. Ama biz bu sorunu nasıl çözebiliriz? Yani biz nasıl biyoloji çalışabiliriz diyorsanız öncelikle düzenli, çok olmasa da arkadaşlar kesinlikle tekrar yaparak bu işin içerisinden çıkabilirsiniz. Mesela ben size şöyle örnekler vereyim. Ee, mesela diyelim ki bugün işte canlıların ortak özellikleri, yani daha doğrusu yeni adıyla karakteristik özellikleriyle alakalı bir e, ders çalıştınız, konuyu bitirdiniz. Diyelim ki bugün günlerden ne? Perşembe. Siz bugün bu konuya çalıştınız. Hiçbir problem yok. Ama yarın sorusunu çözdünüz, diğer gün sorusunu çözdünüz, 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 her gün çözdünüz. Ama elinizde artık test kalmadı. E, otomatikman diğer konularda üstüne bindi. E, bir daha hak getire canlıların karakteristik özelliklerinden ki soru çözebilirsiniz. Ama öyle değil. Diyelim ki elinizde iki adet test kitabı var. Bunlardan her zaman arkadaşlar ben sizin yerinizde olsam ikişer test ya da birer test falan bırakırım. Neden? Üçer günlük arayla her konu başlığından bakın sadece iki ya da üç soru çözün. Diyelim ki ne işlediniz? İşte örnek veriyorum, karakteristik özellik işlediniz, inorganik işlediniz, karbonhidrat işlediniz. Konular üst üste geldi. Bakın fazla değil. Bugün biyoloji çözecek misiniz? Belli bir tekrar gününüz olsun. O tekrar gününüzde çok değil. İki tane karakteristik özellik sorusu, iki tane karbonhidrat sorusu, iki tane de inorganik sorusu çözün. Sonra konunuz, güncel konunuz neyse ona çalışın. Bu sizin için daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Bakın bir de şöyle bir tabloda göstereyim ben size hemen. Şimdi bakın arkadaşlar, nasıl biz bu işlemi yapacağız diyorsanız mesela diyelim ki e, canlıların arkadaşlar kalem rengini değiştireyim. Canlıların karakteristik özelliklerini işlediniz derste. Bu şu an hemen arkasından inorganik bileşikleri işlediniz. Bu da okey. Hemen arkasından farz ediyorum ki karbonhidratlar konusunu işlediniz falan filan. İşte X konusu, Y konusu, Z konusu. Z konusu da sizin şu an hali hazırdaki güncel konunuz olduğunu farz ediyorum. Tamam mı? Şimdi siz geçmiş konulardan soru çözmedikçe bir süre sonra bu artık unutulmaya başlayacak. O yüzden kendiniz içinizde belli günler içinde tekrar günleri belirlemelisiniz. Nasıl mı? Bu tekrar günlerinde bakın toplasanız her biri bir test ya da iki test yapıyor zaten. Bu tekrar günlerinde her konudan Konu arttıkça soru sayısını azaltabilirsiniz. Diyelim ki ilk etapta konu sayınız az olduğu için her konudan beşer sayı çözdünüz. E, gitgide arttı, bu sefer bu sayıyı üçe düşürün. Ama bunu niye yapıyorsunuz? Bunu şu yüzden yapıyorsunuz, unutmamak için. Belki bu beş soru, belki üç soru, belki iki soru. Ya hocam saçmalama ya. Yani iki soru çözene kadar bir test çözerim. Ya öyle olmuyor işte. Bir test çözdüğün zaman çözüyorsun, bir daha elinde soru kalmıyor, sonra unutuyorsun vesaire, o uzayıp gidiyor. Öyle yapma işte. Burada bir test çözme. Gerekirse her birinden sadece ikişer soru çöz. Bak beş konu başlığından iki soru on soru yapar. Ama nedir? Her konudan soru çözmüş olursun böylece. Ve böylece unutmayı engellemiş olursun. Yani kesinlikle size tavsiyem düzenli olarak, tekrarlı olarak soru çözmeniz. İkinci tavsiyem ise şu arkadaşlar. Yazarak, kesinlikle yazarak. Uzun uzun yazmak değil benim bahsettiğim şey. Böyle sayfalarca yazmak değil, kendi anladığını yazmak. Çünkü yazan kazanır. Niye yazan kazanır? Yani atalar bir laf söylemiş, bir söz söylemiş. Bakın, söz uçar, yazı kalır. Biyolojide ne kadar çok yazarsan, ki özellikle A Y T için konuşuyorum. Şekilleri çizersen, boyarsan evet zaman kaybı olarak düşünebilirsin. Ama ben sana şunu net olarak söyleyeyim. Ne kadar fedakarlık yaparsan o kadar kazanırsın. Bu burada net. Ha, bazılarınız yazmadan anlıyor olabilirsiniz. Bazılarınız ya ne uğraşacağım, ne çözeceğim, ne yapacağım diyor olabilirsiniz. Ama inanın bana formül bu. Beni sadece bir buçuk iki ay bu şekilde dinleyin. Bakın imkansız yanılmadığımı siz de göreceksiniz. Hemen üçüncüye geliyorum arkadaşlar. Üçüncüsü ise soru çözdün. Tamam. Boş bıraktın ya da hata yaptın. Kesinlikle tekrardan o soruyu kontrol etmek. Video çözümüne bakabilirsin. Video çözümü olmaz, ya arkadaşına sorabilirsin ama muhakkak o anda yaptığın sorunun yanlış olduğunu fark eder fark etmez kesinlikle bakmalısın. Ve dördüncü ve bence son olan deneme analizi. Bakın ben her zaman çocuklara şunu söylüyorum, dersine bizzat girdiğim çocuklara. Çocuklar, benim anlatmadığım ya da burada şu an dinlemediğiniz konudan sorumlu değilsiniz. Şimdi sınavda kaç soru var arkadaşlar? iki, üç, dört, beş, altı T Y T'de. Bu altı soruya sen baktığın zaman sevgili arkadaşlar kaç tanesini derste işlemişsindir? Diyelim ki üç tanesini. Benim için bu üç tanesini doğru yapman yüzde yüz başarılısın anlamına geliyor. Çünkü diğer soruları henüz görmedin. Evet, geçmişte görmüş olabilirsin. Zaten geçmişte yapıyor olsaydın, yani geçmişte tam olarak bu işi ben çözdüm deseydin soruyu zaten yanlış yapmazsın. Geçmişte ile ilgilenmeyin, yanınızdakiyle ilgilenmeyin. Siz sadece önünüzle ilgilenin arkadaşlar. Çünkü sadece kendiniz önünüze baktığınız müddetçe engelleri geçebilirsiniz. Üç konu mu işlediniz? O üç konunun üçünü de doğru yaptın mı yüzde yüz başarılısın. Diğer konuları görmediysen gördükten sonra yanlış yaptığında bu senin için bir problem, problem olmalıdır. Ya da işlediğin konulardan bir tanesinin diyelim ki üçüncü soru İşte hücre organel sorusu ve organel sorusunu yanlış yaptın. Dön, git hangi organel onu bul. O organellerle ilgili notu oku. Gel soruyu tekrar çözmeye çalış. Hemen hazıra konma. Deneme analizini kendin öğrenerek yaparsan başarabilirsin. Bunu sakın unutmayın ve dediğim gibi konuları bitirdikten sonra hemen soru çözün. Ama soruyu diyelim ki kitabınızda beş tane test var o konuyla alakalı. Bir gecede hepsini çözmeyin. Bir test bir gün çözün, bir test bir gün çözün, bir test bir gün çözün. Böylece yani bugün bütün biyoloji sorularını çözüp bir hafta hiç çözmemektense her gün bir test çözmek sizin için daha avantajlı olacaktır arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer konumuza. Diğer konumuz ise bakın T Y T Biyoloji Kamp Kitabı konumuz. Şimdi bu kitabın içerisinde, yani daha doğrusu e, videomda e, YouTube sayfamda bir otuz günlük bu kitabı bitirme serisi var. Bir de yirmi beş günlük var. Ben ikisini de silmeyeceğim. Daha doğrusu eskiyi silmeyeceğim. Eskisi de kalacak yazın başlayan arkadaşlar için. Ama bir de şimdi yirmi beş günlük çekiyorum. Çünkü işte çok uzun diyenler falan var. Aslında hiçbir şey değişmiyor. Ben yine aynı şeyleri belki biraz daha güncelleyerek işte şu kaldırıldı, bu var, bundan sorumlu olabilirsiniz vesaire ya da yazın çıkan üniversite sınavına daha yönelik anlatıyor olabilirim. Ya da işte şu çıktı, bu kalktı diyeceğim yerler muhakkak olacaktır. Bakın arkadaşlar, bu yirmi beş günde bu kitabın içerisine tamamen baktığınızda, ki hemen ben size kitabın içeriğini şöyle bir göstereyim. Kitabın içeriği tamamen el yazısı. Tamamen M E P müfredatına uygun bir şekilde kitap sizi dolu dolu karşılıyor. Ve kitabı açtığınızda şöyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar gün gün. Sonra şöyle bir sözle karşılaşıyorsunuz ki ben bu sözü net bir şekilde size anlatmak istiyorum. Bakın, zaferin büyüklüğünü mücadelenin zorluğu belirler. Bu yüzden sakın unutma, kaybettiğinde değil vazgeçtiğinde yenilirsin. Ben ciddi anlamda şuna çok inanıyorum. Özellikle de bir hedefi olan, bir hedefe doğru giden. Ben e, arkadaşlar yaklaşık üç belki dört yılda diyebilirsiniz bu yılla beraber YouTube'la uğraşıyorum. Ama bir şekilde bir şeyler bazen oluyor, bazen olmuyor, bazen oluyor gibi oluyor ki bu daha kötü oluyor. Ama bakın vazgeçmiyorum. Bir yerlerde bir şekilde ben de hayallerime, ben de isteklerime kavuşacağımı biliyorum. O yüzden ne sağımdaki, burası solum oluyor şu an benim, ne de solumdaki beni ilgilendirmiyor. Ben sadece kendime bakıyorum. Ben sadece önüme bakıyorum. Vazgeçmiyorum. Çünkü vazgeçince yeniliyorsunuz aslında. Bir şeye ne kadar emek verirseniz o şey o sizin için daha kıymetli hale geliyor aslında. Neyse, şimdi hemen kitabın içeriğine bakalım. Bakın kitabın içeriğinde sizi Burası zaten ilk ünitemiz. Bu şekilde sevgili arkadaşlar notlar karşılıyor ve kesinlikle bu notlar M E P müfredatına uyumlu notlar. M E P dışında ya da sınavın sormayacağı şekilde hiçbir notla kesinlikle karşılaşamayacaksınız. Net bir şekilde söylüyorum. Şimdi bunlar bizim notlarımız. Bakın konunun sonlarında şöyle soru, e, kısımlar var. Bunu her kitapta bulmanız imkansız. Konunun aslında geniş özetini son sayfalarda toplamaya çalıştım. Mesela canlılar için ortak özellikler ve olaylar. Şimdi bunlar aslında dağınık bilgilerdir. İşte nasıl dağınık bilgilerdir? Dehidrasyonu ve hidrolizi bütün canlıların yaptığı, enzimi bütün canlıların sentezlediği, A T P üretim tüketimi bütün canlıların yaptığı. Aslında genel bilgileri ben ne yaptım? Bir sayfada topladım ve ekstra notlarla tamamladım. Konu bittikten sonra hemen akabinde bakın o konuyla alakalı birkaç adet soru ve hemen sorular bittikten sonra da doğru yanlışlarla karşılaşıyoruz. Ve doğru yanlışlarda zaten en önemli bam telleri neresiyse oralara değinmeye çalıştım. Eğer zaten bu bam tellerini rahatlıkla çözebiliyorsanız bu iş bitmiştir arkadaşlar. Tabii bu ilk ünitemiz. Sonraki ünitelere de bakalım. Mesela örnek veriyorum. Hangi ünitemizi açalım? Evet, mesela nereye açacağımı şu an bilemedim. Canlıların dünyasını açayım mesela. Canlıların dünyası, yani canlı sınıflandırması diğer adıyla. Bakın ilginç ilginç, yani daha doğrusu klasikleşmiş soru bankalarının içinde bulunan kısımlarda kitabın içinde de sorulara yer verdim. Yani burada yorumlama soruları, çünkü üniversite sınavında şu an daha çok yorumlama, yorumlama sorularıyla daha fazla karşılaşıyorsunuz. Bakın hemen alemler sırasıyla geliyor. Alemler bitiyor. Bakın diyelim ki bakteri, arke, protista, hemen bitki, sonra mantar. Bakın soruları var. Hemen kim geliyor? İşte hayvanlar. Yine söylüyorum, çizimler bana ait, artistik yapmak gibi olmasın da. Bu arada arkamda e, siz tam göremiyorsunuz ama güzel şeyler zaman alır yazıyor. O yüzden ben buna çok inanıyorum. Bizler inandık, siz de inanın. Bu yıl bu maçı alın arkadaşlar. Oley. Devam ediyorum şimdi. Bakın sorularla devam ediyoruz. Böyle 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 gidiyor. Benim en fazla sevdiğim yer şu tablolar. Bakın tablo hemen gelsin. Tablo geldi. Bakın tablolarla destekledim konuları. Tablolarla bir araya da tutmaya çalıştım. Çünkü çoğu arkadaş, çoğu e, sevdiğim insanlar, sizler, çoğu bu tabloları çıkarmakta üşeniyorsunuz. Ama ben sizin için bu tabloların hepsini tek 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 çıkardım arkadaşlar. Ya da mesela e, nereye gelelim? Hücre bölünmesinde mitoza gelelim. Mitozu normal olarak anlattım. Bakın bir şey bir de bu şekilde tablo olarak toplu verdim. Zaten şu tablo elinizdeyse mitozun bölünmesiyle alakalı hiçbir soru kaçırmayacağınıza kalıbımı basarım arkadaşlar. Aynı şey tabii ki de kim için de geçerli? Mayoz için de geçerli. Bakın mayozu da bu şekilde tek tek yaptım. Yine grafiklerle, tablolarla gösterdim ve konunun sonuna geldiğinizi buradan anlayabilirsiniz. İşte mitoz ve mayozla ilgili neyler arkadaşlar? İşte farklar ya da mitozla mayozla ilgili ortak özellikler olarak görebilirsiniz.
Benim en fazla sevdiğim yer ve yazarken aşırı derecede zevk aldığım yer soy ağaçlarının olduğu kısım. Şimdi diyeceksiniz ki neden? Ben size garanti veriyorum, bu videonun bu kısımlarını dinleyip soy ağaçlarından soru kaçırmanız imkansız. Çünkü soru stillerini yaza yaza otozomal baskın nedir? Otozomal çekinik nedir? Gonozomal baskın nedir? Gonozomal çekinik nedir? X'e bağlı çekinik nedir? X'e bağlı baskın nedir? Her bir soru tipine uygun sorular yazdım. Ve bunlara göre de sizin karşılaşmanızı istedim ve böylece de arkadaşlar soy ağaçlarından soru kaçırmayacağınıza garanti veriyorum ve yine en sonunda sorularla bitiyor. Dedikten sonra daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Biyoloji nasıl çalışılır onu öğrendik. Kampımız nasıl bunu öğrendik. Ve son olarak arkadaşlar bu yılın mottosu bende iki tane. Bir, o sene bu sene arkadaşlar. Bir bu ama en önemlisi dertleriniz değil netleriniz artsın. Hoşça kalın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, önerilerde bulunmayı, arkadaşlarınıza yaymayı ve abone olmayı unutmayın.